Arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Bilgi Sarmal Yayınları'nın AYT Edebiyat Denemesi sorularını çözeceğiz. Evet, 88. denemedeyiz arkadaşlar. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada vurgulanmak istenen asıl düşünce hangisidir? Bakalım. Bir sözcüğü nasıl dolduruyoruz? Onunla nerede hangi ölçülerle tanıştık? Bu kişinin sözcüğe yüklediği anlamla ilgili. Bütün bunlar o sözcüğe yüklediğimiz anlamı da belirtiyor. Şöyle bakalım. Her insana göre bir yalnızlık biçimi var. Çünkü onun ona yüklediği anlama göre değişir. Arkadaşlar şıklara baktığımızda sözcüğün anlamı her insanın ona yüklediği anlama göre değişir. Aynı giriş ve sonuçta direkt bize şifreyi verdi. Cevap E şıkkı. İkinci sorumuz, sözü edilen eserle ilgili hangisi söylenebilir? Burada bir tık dikkat etmek lazım. Şimdi hayatın en mutlu anı insanın zamanla kurduğu ilişki, zamanın insan hayatını etkileri. Şimdi zaman kavramı üzerinden gidiyor ve zamanın insana etkileri, ilişkileri aktarılıyor. Yani sonuna kadar okumayacağım. Kısacası sona yaklaşmanın sancılı süreçlerini yaşayan karakterleri ele almakta. Yani zaman kavramı üzerinden ele almakta arkadaşlar. O zaman ana öykü, ana damar zamandır. Ana konu zaman üzerinden gelişmeler var. Bir ana konu etrafında gelişen birden fazla öyküyü ele alıyor. Çünkü inişler, çıkışlar, çok farklı yaklaşımlar var. Birden fazla zaman bakışı var. O yüzden cevap B şıkkı olacak. Şu E şıkkı da zamanın insan üzerindeki etkileri ilgili bir konusu oldu. Zaten zaman genel konu. Ana konu zaman. Ama birden fazla öyküler söz konusu. Onlarla ilgili karakterler var. Yani o açıdan E ile çelişkide kalabilirsiniz. 2 Bursa. Üçüncü sorumuz, boşluklara sırasıyla hangisi getirilmelidir? Tadını gövdesine aldığında akıttığı kırmızı. Şimdi gövdesine vurma alma olmaz, darbe alır, hasar almak olmaz, dokunma almak, balta almak. Arkadaşlar darbe almak çok net yani. Diğerleri uygun olmaz. Sonra Yemen'de bulunuyor. Alışılagelmişin dışındaki ağaç dalları devam ediyor. Görkemli bir görüntü devam ediyor. 3 Bursa doğru cevap. Dördüncü sorumuz, bu cümleden kesin olarak Çıkarılabilecek yargı hangisi? Şimdi hayatımızı kolaylaştıran, günümüz enerji ihtiyacının hatırı sayılır kısmını karşılayan ve farklı alanda kullanılan petrol ve petrol ürünlerinin bilimin de ilerlemesiyle dünyamıza pek çok olumsuz etkisi. Hayatı kolaylaştırıyor ama pek çok olumsuz etki var. Petrol ürünleri yaşamımızı kolaylaştırmasının yanı sıra zarara sebep oluyor. Aynı mantıkla ilerliyor. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Hani edebiyat denemesi olduğu için paragrafları uzun uzun okuyarak açıklamaktan, sizin zamanınızı almaktan çekiniyorum. Onun için seri geçmeye çalışıyorum onları. Evet, edebiyat sorumuz. Yukarıda tanıtılan eserlerden biriyle ilişkilendirilemez. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan eser Türkçe, Arapça sözlük niteliğindedir. Şimdi işin doğrusu bir tık zor diyebileceğim bir soru. Eğer bazı şeylere tam hakim değilseniz sıkıntı. Arkadaşlar burada Divan Lügat-ı Türk'ten bahsediliyor. Ali Emiri Efendi Divan Lügat-ı Türk'ü İstanbul Sahaflar Çarşısı'nda bulan kişi ve onu edebiyat dünyamıza, Türk dünyasına tanıtan kişi. Yani normal bir soru değil. Onu belirteyim. Bir tık sizi zorlayacak. 13-14. Yüzyıl Oğuzların iç ve dış mücadelesini anlatıyor. Kitabı Dede Korkut. Peki şıklardan hangisi olacak? Şimdi kitabı Dede Korkut'un en önemli nüshası Almanya Dresden'de bulunuyor. Onu da oradan eledik. İdeal devlet yönetimini dört sembolik kahraman aracıyla anlatan, şimdi Mesnevi biçiminde Kutadgu Bilig, onu da buraya getirdik Mesnevi. Ahmet Yesevi'nin şiirleri, onlarda hikmet, serbest müfredat yok. Tabi serbest müfredatı bilmeniz bu açıdan daha kolay. Direkt onu da işaretleyebilirsiniz ama diğerleri de bazılarınızın kafasını karıştıracak şekilde. Evet, Edirne'ye geçiyoruz. 6. Bir masalın direkt bölümünden alındığı söylenebilir. Yani masal bitecek, sonrasında da murada erilecek vesaire. Evvel zaman mesela bu giriş kısmı direkt geçmiş olalım. Gayrı karardı köz, tükendi söz, gökten üç elma daha düştü. Anasız kuzulara, kol kanat olanların başına. Hani onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine gibi gökten üç elma düştü ve o elmalar dağıtılıyor. Masalın son bölümünde bu söylenir. Bir ülkede bir padişahın dünyalar güzeli kızı var. O Selim bölümü onu verecek. Sonrasında düğümlenmeler devam edecek. Evet, 6 Edirne.
Yedinci sorumuz, verilen tiyatronun yapı unsurlarından hangisinin açıklaması yukarıda yoktur? Evet. Tek tek bakalım. Şimdi tiyatro eserinde olay örgüsüdür. Her olay iletiyi seyirciye ulaştırmak için oluşturulan bütünün parçasıdır. Olay dediğimizde yani dramatik örgü, drama, olay örgüsü. Bunu oradan eledik arkadaşlar. Olayın geçtiği çevre mekandır. Tiyatro eserinde aralarında çatışma bulunan ve böylelikle olayları var eden insanlardır. Kişileri anlattı. O da oradan gitti. Belki buradan çatışma deyince takılanlar olabilir. Olayların başlangıcı ile bitişi arasında geçen süre, o da zamandır arkadaşlar. A'ya ait herhangi bir açıklama yok. Sadece burada kişiler arasındaki çatışma falan gibi bir şey var. Oradan takılmayasınız. 7 Adana. 8. sorumuz, aynı ulusa ait destanlar bir arada verilmemiştir. Bakalım. Bozkurt, Ergenekon, Göktürklerin yazalım. Alper Tunga destanı, şu destanı, Saka Türklerinin, Türeyiş, Göç, Uygurların, Manas, Kırgızların arkadaşlar, Yaratılış, Altayların, o zaman cevap D şıkkı. Hun, yani destanı Oğuz Atilla, Hunların, cevabımız Denizli'ydi. Geldik 9. sorumuza. Ayraç içine verilen kavramın örneği değildir. Bakalım. Şimdi makta nokta ile kodlamıştık bunu. Son bölüm. Şimdi aşıkun ve aşıkun diyor ve varla bitiyor. Şimdi isimler var ama burada şairin adı yok. Leyli'nin Mecnun'u, Şirin'in eğer Ferhat'ı var. Bu sanatçının, şairin ismi değil. Bir telmih söz konusu. Dolayısıyla bu son beyit değil arkadaşlar. Cevap burada var. Şunlara bir bakalım. Fahriye kendini övmesi, bu arsada Baki nice üstada yetişti. Yani Baki kendini övüyor. Alemde bugün ana bir üstad yetişmez. Onun gibi bir üstad yok. Matla giriş. Aynı şekilde kafiyeleniyor. A, A şeklinde. Bu da oldu. Taç beyit şairin adı geçmiş. Hicviye eleştiri. Bir asra geldik ki bu bazar fenaya sermaye irfan olanlar zarar eyler. Yani öyle bir pazardayız ki diyor, irfan gibi bir sermayesi olanlar bu pazarda ziyan oluyor, zarar yaşıyor. Evet. 9 Adana.
Geldik 10. sorumuza. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi bu tür soruları siz seviyorsunuz, biliyorum onu. Niye? Çünkü şurada Hayrabat Mesnevisini gördüğünüz anda Nabi'yi yapıştırıyorsunuz. Evet, Hayriye, Hayrabat, Hikemi tarz, şiir, Nabi. Evet, geçtik. 11. sorumuz, nazım biçimlerinden hangisiyle yazılmıştır? Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var, yare gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hani 7'li olsa, kafiyesi A, A, X, A olsa mani diyeceğiz ama 8'li arkadaşlar. 8'li olursa semai olur. Evet. Ve varsa olması için de bire hey gibi ünlemler olması lazım. Yani daha kalenderce bir söyleyiş olması lazım. Bu parçada tanıtılan sanatçı ait değildir. Şöyle düşünün. Şunlardan hangisi farklı bir sanatçıya aittir arkadaşlar? Abdülhak Hamit, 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 Vaveyla, çığlık demek. Çığlık, bu da Namık Kemal'indir. Cevap D şıkkı. Romantizmden, romantik duygulardan etkilenme var. Hindistan'da yazdığı Kürsi İstirak ve Külbe-i İştiyak. Yani Abdülhamit Tarhan duyguları yoğun şekilde yaşıyor arkadaşlar. Evet, yoğun bir şekilde metafizik düşüncelerle, lirizmi zirvede yaşayan bir şair, özellikle eşinin de ölümünü anlattığı Makber bu açıdan önemli bir şiir. Evet, Vaveyla doğru cevap olacak. 13. sorumuz. Hangisi ayraç içine verilen sanatçı ile uyumlu değildir? Bakalım. Ziya Paşa'ya ne demiş? Konusunu Osmanlı-İran savaşlarının alan ve İslam Birliği konusunu işleyen ilk tarihi roman. Şimdi bu Cezmi'dir arkadaşlar. Bu da kimindir? Namık Kemal'indir. Cevap burada direkt çıktı zaten. Çok net bir şekilde. Sayın Paşazade Sezai Sergüzeşt, Ahmet Mithat, yanlış batılılaşmayı, gülünç durumları anlatıyor. Recaizade, Bihruz Bey, Araba Sevdalısı Keşfi, Yalancı Keşfi, Periveş, Şemsettin Sami, ilk yerli roman. Evet, Taş, Fotoğraf ve Fitnat geçiyoruz. 13 Adana. 14. sorumuz ne diyor? Bu parçada tanıtılan sanatçı hangisidir? Eski kuşak sanatçılarıyla yeni kuşak sanatçıları arasında aruz hece tartışması kızıştığı dönemde aruz vezni ile şiir yazmasına karşın hece ile yazan şairlerin yanında yer aldı. Şimdi ok şiiri dediği anda zaten iş bitiyor. O zaman ne diyeceğiz biz? Yahya Kemal diyeceğiz. Ki zaten Yahya Kemal divan edebiyatını modern şekilde yorumlayarak yeniden şiir şeklinde aktarmıştır. Öyle diyelim divan düşüncesini. Ama modern bir şekilde. 14 Ceyhan.
Eski şiirin rüzgarında Yahya Kemal dili biraz ağır kullanır ama kendi gök kubbemizde daha sade bir dili vardır. Onu da belirteyim. 15. sorumuz, bilgi yanlışı hangisiyle giderilebilir? Fikret, önemli şair, aruz ölçüsü uygulamış başarıyla, fen, bilim, teknik onun kalemiyle şiirimize girmiş. Yani oğlu Haluk için de söyledikleri var bu noktada. Parnasizmin etkisinde şiiri düz yazıdan uzaklaştırmış mı? Hayır, bilakis tam tersi düz yazıya yaklaştırmıştır arkadaşlar. Şıklarımızda öyle bir şey var mı? Şiiri düz yazıdan uzaklaştırmış yerine yaklaştırmış. Evet, 15 Edirne doğru cevap. Geldik 16. sorumuza. Milli Edebiyat döneminin özelliklerinden biri olarak gösterilemez. Ölçü olarak hece kullanılıyor, benimseniyor. Sanatta süslü dilden kaçınılıyor. Evet, söyleyişte, anlatımda söylev üslubu egemen. Yer yer bunlar var arkadaşlar. Divan edebiyatında nazım biçimleri kullanılmaya devam etmiş. Hayır, aruza veda etmişlerdir. O yok. 16 Denizli. Geçiyoruz. 17. sorumuz. Tanıtılan eser hangisidir? Ayşe, Peyami, İhsan. Ki bunu çok defa çözdük. Birçok sınavda çıktı karşımıza. Ateşten gömlek. Evet, burada ateşten gömlek savaş mıdır, aşk mıdır? Düşünün. Yani cevabı bulabilirsiniz. Aşk mı, savaş mı? 17 Bursa. Bazen aşk öyle bir yakıcılığa sahip olur ki onlarca savaşın bırakmadığı acıyı bırakabilir. Evet, geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Şurayı bir geçeyim. Bu parçayı yazar kendi iç dünyasını okuyucuya aracısız olarak veriyor. Kahramanın söylenmemiş düşüncelerinin, zihninin serbest bir ürünü olarak mantıklı bir sıra. İşte burası arkadaşlar. Eğer sıra mantıksız olsaydı ne olurdu? Bilinç akışı olurdu mantıksız olsaydı. Ama burada mantıklı var. O da iç monolog, iç konuşma. Evet. Cevap C şıkkı. Metni okuyabilirsiniz. Bu tür soruları iyi anlamakta fayda var. Kendisi bizi yönlendiriyor. Mantıklı bir sıra diyor. Evet. İç monolog. Eğer düzensiz olsaydı bilinç akışı diyecektik. 19. sorumuz, bir bilgi yanlışı vardır. Ne diyor öğretmen? Gençler, toplumcu gerçekçi yazarlarımız eserlerinde köyden kente göçün sıkıntıları anlatıyor mu? Evet, anlatıyor. Eserlerinde ele aldıkları kahramanları anlattıkları yörelerin diliyle, evet. Aklıma gelmişken bir de şunu söylemek isterim. Eserlerin çıkış noktası Anadolu olur. Bir de Anadolu anlatırken edebi akım olarak sembolizmden, yani şimdi roman ve Anadolu ve sembolizm olmayacak bir şey. O şiirde ortaya çıkıyor daha çok. Cevap Denizli.
Geldik 20. sorumuza. Hangisi getirilemez? Dikkat edilmesi gereken bir soru arkadaşlar. 1955'ten itibaren şiirdeki postmodernizm de olabilir diyeceksiniz ikinci yeni ama şiir diyor bize arkadaşlar. Şiirdeki ise ikinci yeni gelecek. Eledik. Şimdi Sartre'ın akımı eksistansiyalizm, varoluşçuluk, bunu da oraya getirdik. Nasıl yazdığını anlattığı. Şimdi kurmaca arkadaşlar. Kurmaca ve düzensiz bir biçimde anlattığı bilinç akışı demin söyledik. O zaman cevap E şıkkı. Lütfen buna dikkat edelim. Buradaki kavramlar önemli. 20 Edirne. Geldik 21. sorumuza. Bu dizelerdeki açıklamaya uygun bir sanat anlayışıyla yazılmıştır. Saf öz şiir anlayışında estetik tavır ön planda. Yani hangisi estetik bir tavırla yazılmıştır diyor. Bir defa düz bir anlatı, çok sade bir anlatı olmayacak, ölçülü olacak. Anadolu kavramı çok fazla olmayacak mesela. Anadolu, sanat şiiri, Ilgaz, çamlar, tabiat, yani bu Anadolu zevki, Anadolu romantizmi. Dün 2 katlıydı, bugün 3 katlı derken 4-5 yükseliyor memleket. Hafiften alaycılık var. Yani bu ikinci yeninin, pardon, saf şiirin söyleyeceği bir şey değil. Şimdi bakalım şu ikisine ne güzel geçti bütün yaz. Geceler küçük bahçede, sen zambaklar kadar beyaz ve ürkek bir düşüncede. Düz şiirsel benzerlik ilişkisi taşıyan güzel bir şiir. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri aç tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Şimdi burada bir dokundurma var, serbestlik var. Bu açıdan baktığımızda C şıkkı saf şiirin özellikleriyle daha çok uyuşuyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Şimdi geldik 22. sorumuza. Boş bırakılan yere hangisi getirilmeli? Şiirde gerçekliktir ve romantik şiir anlayışına karşı olarak ortaya çıkıyor. Şiirde gerçeklik arkadaşlar. Şimdi realizmin şiire uyarlanmış halidir Parnasizm. O zaman cevap A şıkkı olacak. Geçiyoruz 23. sorumuz. Edebi sanatlardan hangileri vardır? Yıllardır sevdiğim el oldu gitti, tutuştu yüreğim. Yürek tutuşur mu? Ateş yani gibi, kor gibi tutuşması ya da bir odun gibi tutuşması vesaire başka bir şeye benzetiyor. Yürek yanıyor. Burada istiare var. Nerede istiare? Burada.
Sonra gözlerimin yaşı sel oldu gitti. O kadar ki sel oluyor. O da mübalağa uygun mu? Uygun. O zaman cevap direkt A şıkkı arkadaşlar. Geldik 24. ve son sorumuza. Hangisi söylenemez? Ait olduğu şiirin son dörtlüğü mü? Emrah var söylendi. Yarım uyak ve redifle yazılmış mı? Aldın, soldun, dın, dinler, değil geçmiş zaman ve şahıs ekleri rediftir. Leyler yarım kafiyedir. Evet, onu da eledik. Duraksız mı? 2, 4, 6, 8, 10, 11 var. Tamam. Şimdi dedim Dilber Emrah aklımı belki burada bir zorlanabilirsiniz ama diğerleri de kontrol etmeniz lazım. Dedi şu cihanda, dedim Dilber niçin sararıp soldun? Dedi çekeceğim dil yarasıdır. Saydığımızda 2, 4, 6, 6 artı 5 durakla söylenmiştir arkadaşlar. Cevap C şıkkı. İstifham niçin var? Müracaat karşılıklı konuşma arkadaşlar. Karşılıklı söyleyiş, deyiş. 24 Ceyhan doğru cevap. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir AYT Edebiyat denemesi daha çözmüş olduk. İnşallah gönlünüzden geçen netleri, hatta daha iyisini sınavda yaparsınız. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.